Milli Eğitim Bakanlığı
tarafından destekleme ve yetiştirme kursları başvuru tarihleri duyuruldu. Başvuru tarihlerinin yaklaşmasıyla birlikte detaylar da araştırılmaya başladı.
Peki,
E-kurs başvurusu nasıl yapılır?
Okul ve Kurum Müdürlüğü
Müdürlüğü tarafından e-kurs modülü üzerinden kurs merkezi olma başvurusu yapılır. Kurs Merkezi Müdürlüğü'nce e-kurs modülü üzerinden açılacak kurslar teklif edilir, İl İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün onayı ile açılır. Açılması uygun görülen kursların e-kurs modülü üzerinden alınacak kurs onay çizelgeleri, ilgili Milli Eğitim Müdürlüğü'nce onaylanır.
E-kurs
modülü, h t t p s iki nokta slash slash o g m nokta m e b nokta gov nokta t r slash kurslar ve h t t p s iki nokta slash slash e kurs nokta m e b nokta gov nokta t r üzerinden yapılır.
yirmi bir Haziran'da
başlayan destekleme ve yetiştirme kursları başvuru işlemleri yirmi yedi Haziran iki bin yirmi bir tarihine kadar devam edecek. Kurs sınıflarının oluşturulması yirmi sekiz Haziran dört Temmuz iki bin yirmi bir tarihleri arasında. Kurslar beş Temmuz yirmi yedi Ağustos tarihleri arasında yapılacaktır. Teşekkür ederim, abone olup beğenirseniz sevinirim. İyi günler.